Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun.
Allah'a şükür.
Allah'ıma şükürler olsun. Dualarımızı duydu da sizi bize bağışladı Ethem Bey.
Kızım, bak sapasağlam ayaktayız, iyiyiz. Aa, yeter ağlama artık.
Tamam, sizi böyle gördüm ya ağlamam gayrı. Geçmiş olsun Emirhan Bey'im.
Sağ ol Nuriye.
Siz de hoş geldiniz gelin hanım.
Sağ ol Nuriye.
Hadi.
Hadi bakalım.
Reyhan. Reyhan. İyi misin canım? Daldın gittin.
İyiyim Zinet abla. Sağ ol.
Gel.
İyi
Hadi yeter bu kadar hoş geldiniz faslı. Çocuklar odalarına yerleşsinler.
Sen de odaya çıkıp biraz uzan istersen.
İyiyim ben Rüksan. Yat yat sıkıldım ya. Salona geçelim biraz.
Peki.
Balistik raporları geldi Nisa Hanım. İbrahim'in vücudundan çıkan kurşun kendi silahına ait. Üzgünüm. Ama İbrahim'in intihar ettiği kesinleşti.
Cenaze hazırlıklarına başlayabilir miyim?
İstediğiniz zaman Nisa Hanım. Bir ihtiyacınız olursa lütfen beni arayın.
Teşekkür ederim. Beni yalnız bırakabilir misiniz?
Başınız sağ olsun.
Dur biraz. Şunu da koyayım. Daha rahat edersin.
İyiyim ya.
Oldu.
Otur artık sen de.
Tamam. Ethem, Emirhanlar artık gitmez değil mi?
Sanmam. Ha, kız üzülmesin Rüksan. Bak, bu defa gitmek isterlerse sebep olanların benden çekeceği var.
Yok canım, ne üzmesi? Emirhan mutlu olduktan sonra.
Ben o kadar söylüyorum. Geldiler artık dönmezler. Bir daha eski tatsızlıkları yaşamayalım.
Yaşamayacağız Ethem. Yaşamayacağız.
Reyhan, iyi misin canım?
Sanki 10 yıldır bu odayı görmemiş gibiyim.
Ben de 10 yıldır bu odada seni görmemiş gibiyim.
Emirhan, ne olur fazla kalmayalım burada.
Hayatım, hiçbir sorun olmayacak. Merak etme.
Ya anlamıyor musun? Artık benim için çok geç. Tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bir an önce gitmek istiyorum. Kırgınım, yorgunum. Anla ne olur.
Peki. En kısa zamanda gideceğiz.
Kusura kalmayın gelin hanım, rahatsız ettim.
Gel Neslişah gel. Bunlar ne?
Bunlar senin kıyafetlerin gelin hanım. Evden getirdik.
Neden?
Rüksan Hanım'ın isteği. Bir süre kalacakmışsınız ya burada, o yüzden. Bir isteğin olursa mutfaktayız.
Kısa sürede ayrılacağımıza emin misin Emirhan?
Annem iyilik yapmak istemiş hayatım. Hadi. Sen git bir duş al, kendine gel. Bana da gelirken çorba getirirsin. Şöyle sıcak sıcak. Hı?
Ay. Vay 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 vay. Gelin hanım, sizi burada ağırlayacağımızı hiç tahmin etmezdik.
Ne istiyorsun Şükran?
Senin verdiğin sözü tutmanı istiyorum. Bir daha bu konağa gelmeyecektin hani. Hepimiz yeterince acı çekmedik mi? Neden geldin?
Ethem baba ısrar ettiği için buradayım. Uzun süre kalacak değilim. Ne seni ne de anneni görmeye de hevesli değilim Şükran.
Hı.
Rahat ol. Emirhan iyileşir iyileşmez gidiyoruz. Bir daha da sen bana ilişme, ben de sana. Gör bak, sayılı gün nasıl geçecek.
Ana, Dinçer de öldüğüne göre bu konağı bombalarlar artık.
Tövbe tövbe.
Kolay gelsin kızlar.
Hoş geldin gelin hanım.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz gelin hanım.
Buyurun gelin hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Çorba var mı diyecektim sadece.
Aa, hemen hazırlarız gelin hanım. Sen hiç merak etme.
Hazırlarız tabii. Bak, geldiğinde konağın havasını değiştirdin yine. <laughs> Ortalık bir başka aydınlandı, inan ki.
Kal vallahi, gitme bir daha.
E döndü ya, bir daha gitmez gari. Değil mi gelin hanım?
Sağ olun kızlar. İnanın ben de sizi çok özledim ama biz kalıcı değiliz.
Aa.
Değil misiniz?
Değiliz. Bir iki güne kadar kendi evimize geçeriz. Siz de bana misafirliğe gelirsiniz artık. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun gelin hanım.
Sağ olun gelin hanım.
Bak görüyor musun abla? Onca uğraştılar da sonunda kızı kaçırmayı başardılar ha.
Konak konak değil ki, cadı kazanı.
Hasan nasıl Şengül?
Hiç iyi değil Hayriye. Her geçen gün daha da aksileşiyor, katılaşıyor.
Sen usulünce Rüksan'la bir konuşsan diyorum. Ne dersin?
Neyi konuşacağım Hayriye anlamadım.
Ya onların çevresi geniş biliyorsun. Eminim çok iyi doktorlar tanıyorlardır. Hasan'ı bir de onlar muayene eder. Bir yol yordam gösterirler, fena mı?
Yapma Allah aşkına Hayriye. Durumumuzu bilmezmiş gibi konuşma. Hasan ölür de öyle bir şey kabul etmez. Hem ben nasıl söylerim bunu Rüksan Hanım'a?
Ne varmış söyleyemeyecek Şengül? Siz dünür değil misiniz?
Senin söylediğin olacak iş değil Hayriye. Ben de Hasan için her şeyi yapmak isterim ama...
Gidip Rüksan Hanım'dan böyle bir şey istemek... Yok yok, yapamam.
Durumu nasıl?
Beklediğimizden iyi. Babam salonda.
Gelemedim hastaneye, kusura bakmayın.
İşleriniz olduğunu ben söyledim, merak etmeyin.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hakime.
Buyurun Zinet Hanım.
Bunları vazoya koy. Sonra da salona getir.
Hemen Zinet Hanım.
Buyurun. Babacığım. Erhan Bey geldi.
Vay, hoş geldin Erhan'cığım.
Büyük geçmiş olsun Ethem.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Buyur otur.
Keşke daha hoş zamanlarda gelebilsem. Hep hastalıklarda görüşüyoruz.
Neyse, bunu da atlattık.
Şehir dışındaydım Ethem, gelemedim.
Eksik olma. İyiyiz zaten. Ben de Emirhan da.
Buraya gelirken Nisa Hanım'a uğradım. Cenaze yarınmış. Akrabaları ancak gelecekmiş.
Gideriz biz de. Zinet. Kerim'le konuş da gazeteye başsağlığı ilanı versin.
Tamam. Konuşurum baba.
Tam Arife günü cenaze olacak.
Ya.
Çok zor. Allah sabır versin.
Amin.
Amin.